Fatıma Hatun vefat ettiği zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gözlerinden yaşlar akmış, bugün annem vefat etti buyurup gömleğini ona kefen olarak sardırmış, cenaze namazını kıldırmış, gömüleceği kabrin içine inip yanının üzerine uzandıktan sonra onu kabre indirtmiştir. O beni doğuran annemden sonra annemdi. Kendisinin çocukları aç durur, suratlarını asarlarken o önce benim karnımı doyurur, saçımı tarar ve gül yağlarıyla yağlardı. Ebu Talip onun böyle Peygamberimiz Aleyhisselam'ın üzerine düştüğünü görünce onu göstermedi. Aif'in yazıklar olsun size. Demin görmüş olduğum çocuğu yanıma getirsenize. Vallahi ileride onun şanı büyük olacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin göğsünü yardı. Göğsü ne kanadı ne de ağrıdı. Yine biri öbürüne kin ve kıskançlığı çıkar içinden dedi. O da pıhtılaşmış kan gibi bir şey çıkarıp attı. Rahmet ve refet doldur dedi. Bundan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem küçüklere karşı son derece şefkatli, büyüklere karşı son derece merhametli oldu. Sevgili dostlar, En Sevgiliye programından hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Mustafa Asım Köksal Hoca'nın İslam Tarihi isimli kitabından Peygamber Efendimizin saadetli hayatını, şerefli ismini anmaya devam ediyoruz. Doğumu, annesinin vefatı, dedesinin himayesine geçişi, ardından dedesinin vefatı ve amcasının himayesinde geçen günler. Burada Fatıma binti Esed radıyallahu anha, Ebu Talib'in eşi, sevgili Peygamber Efendimizin de annemden sonra annem dediği annemizle yaşadıklarını. Bugün 11. bölümdeyiz ve bu bölümü Fatıma binti Esed radıyallahu anha ile sevgili Peygamber Efendimizin arasında geçen hatıraları, Fatıma binti Esed'in Efendimizle ilgili söyledikleri, oradan başlayacağız inşallah. Bu programın hayrını ve güzelliğini Rabbimizden temenni ediyoruz. İsmini andığımız, hayatını öğrenmeye çalıştığımız sevgili Peygamber Efendimizin hatırına Rabbimizin hoşnut olacağı bir hayatı yaşamamızı lütfetmesini diliyoruz. Fatıma Hatun, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme annesinden sonra anne oluşu, ona derin sevgi ve saygı besleyişi. Ebu Talip amcanın zevcesi Fatıma Hatun faziletli, iyi halli bir kadındı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında onun büyük bir mevkii ve itibarı vardı.
Fatıma Hatun vefat ettiği zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gözlerinden yaşlar akmış, bugün annem vefat etti buyurup gömleğini ona kefen olarak sardırmış, cenaze namazını kıldırmış, gömüleceği kabrin içine inip yanının üzerine uzandıktan sonra onu kabre indirtmiştir. Cennetül Baki ziyareti yapan Umre ve hacı adaylarımız Medine Münevvere'de Cennetül Baki kabristanlığında Fatıma bint Esed radıyallahu anha annemizin kabrini de ziyaret etmiş oluyorlar. Tabi Efendimizin bu kabre inmesi, ardından gözyaşı dökmesi öyle hani genç yaşlarda olan bir şey değil. Oldukça ileri yaşlar ve Medine Münevvere hayatının olduğu dönemler. Bir evlat kaç yaşında olursa olsun anne için o hep küçüktür. Bir evlat için de hangi yaşta kaybederse kaybetsin annesini ya da annemden sonra annem dediği kadını ne zaman kaybederse etsin o gözyaşları hep çocukluğun, gençliğin gözyaşları oluyor. Yani ikisinin de yaşı yok. Sahabe efendilerimiz için oldukça meraklı bir sahnedir. Peygamber Efendimizin bir kabre girmesi, kabre uzanması, bir süre orada istirahat etmesi, sonra o kabirde kalkıp mevtayı kabre indirmesi. Daha önce alışılagelmiş bir şey değildir. Efendimiz kimseye bunu yapmamıştır. Onun için de bu soru işareti giderilmelidir. Çünkü Allah Teala onda sizin için örnekler vardır, ibretler vardır. Sevgili Peygamber Efendimizin her adımını, her hareketini, her sözünü anlayarak yaşamlarına tatbik etmişler sahabe efendilerimiz. Onun için de böyle zihinlerinde meydana gelebilecek bir soru işareti onlara yepyeni bir ilim açacaktır. İlmin deryasıdır, şehridir Resul-i Ekrem Efendimiz. Bu yüzden de o soruların mutlak surette giderilmesi lazımdır. Ve çok rahat bir şekilde de Efendimiz'e soruyorlar, Efendimiz'den de cevaplarını alıyorlar. Şimdi şöyle diyorlar, biz senin bunu yaptığın şeyi başkasına yaptığını hiç görmedik. Bunu dedikleri zaman Ebu Talip'ten sonra bu kadıncağız kadar bana iyilik eden hiçbir kimse yoktur buyurur Efendimiz. Ben bunu yaptım çünkü ahirette cennet elbiselerinden elbise giymesi için ona gömleğimi sardırdım.
Evet, Peygamber Efendimiz gömleğini Fatıma binti Esed radıyallahu anh'ın kefenine sardırıyor. Bunu niçin yaptığını da ahirette cennet elbiselerinden elbise giymesi için bunu yaptım. Kabre ısınması için de oraya kendisiyle birlikte uzandım buyurmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yengesi için duyduğu üzüntüden hayrete düşenlere de o beni doğuran annemden sonra annemdi. Kendisinin çocukları aç durur, suratlarını asarlarken o önce benim karnımı doyurur, saçımı tarar ve gül yağlarıyla yağlardı. O benim annemdi. Cebrail aleyhisselam Yüce Rabbim tarafından bu kadın cennetliklerdendir diye bana haber verdi buyurmuş ve Allah seni yarlasın ve hayırla mükafatlandırsın. Allah sana rahmet etsin ey annem. Sen benim annemden sonra annemdin. Kendin aç durur, beni doyururdun. Kendin çıplak durur, beni giydirirdin. En nefis nimetlerden kendi nefsini alıkor, bana tattırırdın. Bunu da ancak Allah'ın rızasını ve ahiret yurdunu umarak yapardın. Allah ki diriltendir, öldürendir. Hiç ölmeyen diridir O. Ya Allah! Annem Fatıma binti Esed'i af ve mağfiret et. Ona hüccet ve delilini anlat. Girdiği yeri genişlet. Ben peygamberinin ve benden önceki peygamberlerinin hakkı için duamı kabul buyur. Ey merhametlerin en merhametlisi olan Allah diyerek onun hakkında dua etmiştir. Hani ardında sizi hayırla yad edecek insanlar bırakmak, bu bir anne baba için, bir insan için çok önemlidir. Hatta günümüzde birbirimize tavsiyede bulunduğumuzda şöyle diyoruz. Yani çocuklarımızı nasıl yetiştirmeliyiz? Ehli namaz olarak yetiştirirsek onlar her namazda zaten bize dua edecekler. Eğer ardından hayırla yad edecek bir evlat yetiştirmek istiyorsan onu ehli namaz kıl. Çünkü her tahiyyatta, son tahiyyatı oturduğunda salli barik dualarından sonra Estağfirullah, Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab diye dua edecek. Allah Teala'dan mağfiret dileyecek. Ana babamı mağfiret eyle diyecek. Sonra bütün müminlere dua edecek. Sevgili Peygamber Efendimiz'i büyüten Fatıma bint Esed radıyallahu anha, yeryüzünde annelerin içinde kendi evladı olmamasına rağmen anne diyen ve hayırla yad eden böyle bir tertemiz nurani dili, ağzı başka bir anne bulmamıştır. Bu ne büyük bir nimettir, bu ne büyük bir lütuftur. Allah Teala makamını âli eylesin. Allah Teala şefaatlerine nail eylesin bizleri. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek cennetlik hatunu sağ bulunduğu müddetçe gidip ziyaret eder, onun evinde kuşluk uykusu uyurdu. Sevgili dostlar, şimdi sevgili Peygamber Efendimizin o şu anda bahsettiğimiz yaşları 8 yaşından sonraki dönemi. Yani 9'lu yaşlar, 10'lu yaşlar, 11'li yaşlar, tahayyül edebilmeniz için bunu söylüyorum. Bu yaşlarda dedesiyle pazarda dolaştı, amcasıyla mahalle arasında dolaştı, Kabe'nin etrafında oldu. Bildiğiniz üzere işte 8 yaşlarında 6 ile 8 arası dedesinin minderinde oturdu. Bazı gözler bildikleri bazı bilgilerden kaynaklı olarak herkesin ona baktığında göremediği şeyleri görüyordu. Ehli kitabın elde ettiği bilgilerden yola çıkarak bekledikleri bir zat, son peygamber, geleceği yerin Mekke mükerreme olacağı birçok husus biliniyor. Onun için de gözler böyle hassas bir terazi gibi etrafındaki insanların, dikkat çeken insanların üzerine yöneliyor. Bir kabile var ve bu kabilenin bir hususta çok meşhur bir ismi var. Ezdi Şenueli. Bu kabilenin bir şahsı var. İsmi Aif. Bu şahsın meşhur olduğu yönde sevgili Peygamber Efendimizle irtibatı nedir? Şimdi oraya geldik. Ezdi Şenue kabilesine mensup bir Aif vardır. Aif nedir? İyafet, çok orijinal, tuhaf bir özellik. Kuşları kışt diyerek, azarlayarak, kişileyip onların isimlerinden, seslerinden, iniş ve geçişlerinden uğurluluk veya uğursuzluk çıkarmaya çalışmak demektir ki bu iyafet, bu Arapların çoğu zaman yapa geldikleri adetlerindendir. Aif de kıyafet, alamet ve izlerden anlayan, gelecek hakkında kehanette bulunan, kuşun uçması gibi şeylerden hüküm çıkaran falcı demektir. Ezdi Şenueli Aif Mekke'ye geldiği zaman Kureyşliler oğullarını ona götürür, fallarına baktırırlardı. İşte bu çocuğun geleceğiyle ilgili neler söylersin? Ebu Talip de o zaman çocukluk çağında bulunan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi falına baktırmak için başkalarıyla birlikte ona götürmüştü.
Çünkü daha doğumundan itibaren harikulade haller var, işte konuşulanlar var. Abdülmuttalib'in onu Ebu Talib'e bırakırken Efendimiz'i, buna iyi bak, bu oğlum ileride çok büyük olacak. Yani bazı bilgiler var ve geleceğiyle ilgili uygun bir şey midir? Değildir. Ama o günkü siyasi yapı ya da sosyal yapı, işte birisi geliyor ve çocuklarını ona baktırıyorlar. O neler görebilecek onda diye. Ve Ebu Talip de yeğenini, sevgili Peygamber Efendimiz'i bu falcıya götürüyor. Falcı Peygamberimiz Aleyhisselam'a şöyle bir baktıktan sonra bir şeyle biraz meşgul olup işini bitirir bitirmez yanıma getirsenize o çocuğu dedi. Ebu Talip onun böyle Peygamberimiz Aleyhisselam'ın üzerine düştüğünü görünce onu göstermedi. Aif'in yazıklar olsun size. Demin görmüş olduğum çocuğu yanıma getirsenize. Vallahi ileride onun şanı büyük olacaktır deyip durduğu sırada Ebu Talip Peygamberimiz Aleyhisselam'la birlikte oradan yavaşça sezdirmeden ayrılıp evine gitti. Evet, bir başka anı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Ebu Talib'in himayesinde olduğu bir zaman. Peygamberimiz 10 yaşını birkaç ay geçmiş olduğu sırada kırda üzerinden bir sesin geldiğini işitti. Başını kaldırıp baktığı zaman bir adamın diğer bir adama bu o mudur diye sorduğunu gördü. Sorulan adam evet dedi. Ne yüzleri ne de giyinişleri hiçbir kimseninkine benzemeyen bu adamlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi karşılayıp kollarından tuttular. Peygamberimiz onların tutuşlarını hiç hissetmedi. Onlardan birisi arkadaşına yatır onu dedi. Hiç çabalatmadan, eğip bükmeden yere yatırdılar Peygamberimizi. Onlardan biri öbür arkadaşına yar onun göğsünü dedi. O da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin göğsünü yardı. Göğsü ne kanadı ne de ağrıdı. Yine biri öbürüne kin ve kıskançlığı çıkar içinden dedi. O da pıhtılaşmış kan gibi bir şey çıkarıp attı. Yine biri öbürüne rahmet ve refet doldur dedi. Bundan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem küçüklere karşı son derece şefkatli, büyüklere karşı son derece merhametli oldu. Sevgili dostlar, tabi bilinmez. Yani normal şartlarda maddi olarak maddi organımız kalbin ameliyatı ne zaman düşünülmüştür, ne zaman gerçekleşmiştir? Biraz benim cehaletim olarak lütfen görün. Ama 14 asır önce 12 yaşında sevgili Peygamber Efendimiz'e yapılan bu bir mucizedir. Efendimizin bunu hiç anlatmaması ve bizim bunu hiç bilmememiz de mümkündür. Ama bir hakikat ortaya konulacak.
Öncelikle herhangi bir organa yapılan ya da peygamberlerin hayatında görülen harikulade haller, olağanüstü haller aslında insanoğlu için çizilmiş hedeflerdir. Yani bir gün o hedefler mutlak surette gerçekleşecektir. Ama çok önceden ve yapılması, gerçekleşmesi mümkün olmayan bir zamanda olunca işte bu peygamberlerde bir mucize, Rabbani alimlerde bir keramet olarak görülür. Ama şu demektir ki bunlar gerçekleşiyorsa bu bir işarettir ve mutlak surette madde planında da bunlar gerçekleşecektir. İşte bir kalp ameliyatını böyle düşünün. Ama asıl bizi ilgilendiren hususlardan biri en son sevgili Peygamber Efendimizin kalbiyle alakalı kin ve kıskançlığı çıkar içinden, rahmet ve refet doldur. Kin ve kıskançlık, bu demek ki kalbin bir hastalığı. Demek ki madde planında kalbin rahatsızlıkları, hastalıkları, ameliyatı gerektirecek hastalıklar olduğu gibi manevi manada da kalp hastalanır, manevi hastalıkları vardır. Kin gibi, kıskançlık gibi, kibir gibi olumsuz olabilecek her şeyi sayabiliriz. Ve bunları yok edip onların yerine iyi olan halleri, davranışları da kalbe kazandırmak, bu da madde planında ameliyatı gerektirdiği gibi mana planında da bir ameliyatı gerektirir. Kalbin de tezkiye edilmesi, nefsin de terbiye edilmesine işarettir. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yapılan bu böyle manevi bir ameliyat. Bir gün sevgili Peygamberimiz Efendimizin amcası tüccardı ve Mekke Mükerreme'nin dışına çıkacaktı. Yeğenini götürmek istemiyordu Ebu Talip. Yani başına bir şey gelmesin diye. Yaşı daha 12 idi. Yolculuklar bugünkü gibi yolculuklar değildi. Hem uzun hem meşakkatli yolculuklardı. Ama sevgili Peygamber Efendimiz amcasına öyle bir yerden vurdu ki diyelim, amcası Peygamber Efendimiz'i götürmek mecburiyetinde kaldı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 12 yaşında bulunduğu sırada Kureyşliler Şam'a götürüp satmak üzere pek çok ticaret malı hazırlamışlar. Ebu Talip de bu ticaret kervanına katılıp gitmeye hazırlanmıştı. Peygamberimiz aleyhisselam kendisini de yanında götürecek mi diye bekleyip duruyordu. Yola çıkılacağı sırada bütün erkek ve kız kardeşleri Ebu Talib'i uğurlamaya gelmişlerdi. Ebu Talib'in Peygamberimiz aleyhisselama çok sevgisi ve şefkati vardı. Ona sen de benimle birlikte gider misin diye sordu. Peygamberimiz aleyhisselamın amcaları ve ameleri yani halaları Ebu Talib'e bu yaştaki bir çocuk hastalıklara uğratılmak için yemesi içmesi bol bir yere götürülmez dediler.
Bunun üzerine Ebu Talip Peygamberimiz Aleyhisselam'ı hastalıktan korumak üzere geride bırakmaya karar verince Peygamberimiz Aleyhisselam ağladı. Ebu Talip, ey kardeşimin oğlu, sana ne oldu? Herhalde seni geride bıraktığım için ağlıyorsun dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam evet dedi ve Ebu Talib'in devesinin yularından tutup benim ne babam ne de annem var dedi. Beni burada kime bırakıp gidiyorsun? Ebu Talip rikkate geldi. Vallahi seni yanımda götüreceğim. Hiçbir zaman ne o benden ayrılacak ne de ben ondan ayrılacağım dedi ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi yanında götürdü. Evet, kalpler Allah Teala'nın kudret elindedir. Rikkate getirecekse Allah Teala rikkate getiriyor. Ve bir de bunu söyleyen saf, tertemiz, nurani bir kalp, dil, alemlere rahmet olarak gönderilen ilk sultan ve son peygamber olmaya doğru giderken 12 yaşında Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ağzından çıktığı vakit Ebu Talib'in kalbi dikkate geldi ve sevgili Peygamber Efendimiz'i amcası bu ticaret yolculuğunda yanına aldı. Kureyş ticaret kervanı Şam topraklarından Basra'da konakladı. Siz de takdir edersiniz ve anlamışsınızdır ki birazdan Rahip Bahira ile karşılaşılacak ve o meşhur karşılaşma ve Ebu Talip birçok şey öğrenecek Rahip Bahira'dan. Ama ben çok küçük bir giriş yapayım. İnşallah Rahip Bahira meselesini, Efendimizle ilgili görüşlerini bir sonraki programa bırakalım. Kureyş ticaret kervanının bu sırada Rahip Bahira'nın manastırı yakınında konaklaması. Bu sırada Rahip Bahira diye anılan bir rahip, bir de onun içinde barındığı manastırı vardı. Bahira Hristiyanların en alimiydi. Hristiyanların ilmi onda ve buradaki manastırdaydı. Çünkü burada büyükten büyüğe geçerek gelen bir kitap vardı ki, bu manastırda o güne kadar gelip geçmiş rahiplerden bu kitaptan yararlanmayan, bilgisi olmayan yoktu. Bahira'nın asıl adı Circis veya Sercis idi. Kendisi Teyma Yahudilerinden ve Yahudi alimlerinden olup İsa Aleyhisselam'ın dinindeydi. Kureyş ticaret kervanı bu sefer onun manastırının yakınında konaklamış bulunuyordu. Rahip Bahira da manastırın penceresinden yaklaşan kervana bakıyordu. Evet, burada noktalayalım. İnşallah bir sonraki programda kaldığımız yerden Resul-i Ekrem Efendimizin saadetli ismi şerifini, keremli, şerefli hayatını anmaya devam ederiz. Allah Teala emanet olun efendim.